Değerli izleyicilerim merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim. Bulunmuş olduğumuz yerde üç yüz otuz metrekare bir arsamız var satılık. Arsamız dört kat imarlı değerli izleyenlerim. Evet, dört kat imarlı. Fiyatı olağanüstü uygun ve ucuz arkadaşlar. Evet, fiyatını söyleyeceğim. Metrekaresini söyledim. Tekrar söyleyeyim. üç yüz otuz metrekare. Fiyatı sekiz yüz yetmiş beş bin T L ikramımız var değerli arkadaşlar. Evet, dört kat imarlı, sekiz dairelik değerli izleyenlerim. bir artı bir fiyatından daha ucuz arkadaşlar. Bu fiyata bir artı bir asla alamayız değerli izleyenlerim. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Aydın'a dört beş dakika mesafe, Kuşadası'na kırk dakika mesafe değerli izleyenlerim. Ne kur, ne altın, ne döviz değerli izleyenlerim. Örnek veriyorum, bir yıl önce Euro'nun fiyatı on altı on yedi liraydı bu tarihte. Şu anda oğlum ne kadar e, Euro'nun?
Yirmi altı. Yirmi altı.
yirmi altı dolar galiba. yirmi sekiz herhalde Euro. Demek ki arkadaşlar yirmi sekiz buçuk lira diyelim Euro'ya, yani bir yılda kur birebir koymamış. Yani sözümü toparlamam gerekir ise burası dolara üçe dörde katlıyor arkadaşlar. Bak, üçe dörde katlıyor birim fiyatı. Örnek veriyorum. Bir dolar aldık. Doları bir yıl sonra üçü katlayacağız değerli arkadaşlar bak. üçe dörde net katlıyoruz. Burada prim fiyatları çok yüksek. Para kazanmak istiyorsanız, doğru yatırım yapmak istiyorsanız Türkiye'nin en doğru yatırımı gayrimenkuldür. Gayrimenkulde arsadır arkadaşlar. Bak, arsadır. Bunu net söyleyeyim. Şimdi daire konut işlerine geçmeyeyim. Kendimiz de inşaat firmasıyız bu arada. Sizler para kazanmak istiyorsanız, doğru yatırım yapmak istiyorsanız bu arsa olur, başka arsalar olur. Elimizde herkesin bütçesine göre arsalarımız mevcut. Burası Aydın, Türkiye'nin göz bebeği bulunduğu yer değerli izleyenlerim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bizlere takip etmeyi ihmal de etmeyin. Sizleri arsamızın enini, boyunu, her şeyini göstermeye çalışayım değerli izleyenlerim.
Evet değerli arkadaşlar. Arsamız bulunduğumuz konumda. üç yüz otuz metrekare dört kat imarlı sekiz dairelik arsamız bir artı birin altında. Evet. Doğru yatırım yapmak isteyen dostlarıma, izleyenlerime, takipçilerime bunu içtenlikle tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Elimizde arsa oldukça fazla. Kendi arsalarımızda yeterince var. Aydın merkezde arsa bittiği için buralar şu anda Ege'nin en popüler yeri. İnsanları demokrat, sosyal, ekmek sorana affedersin sofrasını davet ederler. Biz böyle insanlarız. Bizi takip etmeye devam edin. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımızı abone olmayı unutmayın. Değerli takipçilerim, biz sizlerle varız. Sizlerle mutluyuz. Sizler de bir arsa verelim. Sizler de mutlu olun değerli izleyenlerim. Evet. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlarımı iletiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.